Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayatınızda her şey yolunda mı? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Neler neler var gündeminizde? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Ben de bugün sizlere aşk hayatınızla ilgili bakalım neler yaşıyorsunuz, neler yaşamışsınız ve neler yaşayabilirsiniz. Bunlar hakkında biraz yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım sizleri hangi enerjiler bekliyor. Evet, fazla da lafı uzatmadan hemen geçmek istiyorum. Evet, zamansız zamana niyet ediyorum. İzleyen herkes istediği anda gönül rahatlığıyla bu videoları izleyebilir arkadaşlar. Aynı zamanda hangi burcunuzu dinlediğinizin hiç önemi yok. İster güneş burcunuzu, ister yükselen burcunuzu veya ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Tamamen içinizden hangisi o gün, o an geliyorsa izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen açılıma geçelim. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımın gündeminde ne var? Aşk hayatıyla ilgili şu sıralar neyin içinde? Ne yaşıyor? Akrep Burcu şu anda ne yaşıyorsun? Beni izleyen, dinleyen kolektifim, şu anda ne yaşıyorsunuz? Evet, aşk hayatınızla ilgili şu an hangi enerjinin içindesiniz sevgili akrepler? Hemen bakalım. Akrep niyetine. Evet, şu an geçmiş, yakın gelecek. Evet, aklınızda niyet ettiğiniz kişiyle ilgili düşünceleriniz neler? Yani sevgili akrep burçları, aklınızdaki, kalbinizdeki, niyetinizdeki kişiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu kart o kart. Kalbinizde neler var? Bu kişiye karşı, niyetlediğiniz kişiye karşı kalbinizde neler var şu anda? Hangi duygular içindesiniz? Ve aynı zamanda yine niyet ettiğiniz kişiyle veya aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye karşı yakın gelecekte eyleminiz ne yönde olacak? Evet, şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki veya niyetinizdeki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Size karşı duyguları neler? Ve eylemi, duruşu nedir bu kişinin?
Sizin hayaliniz, hedefiniz, umudunuz nedir bu ilişkiye veya bu kişiye dair? Ve sizi tüm bunların sonucu olarak neler bekliyor? Evet. Burada bir gidiş, bir terk ediş, bir vazgeçiş, böyle bir anda bir ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Deste altından. Bilmiyorum benimle uyumlanacak mısınız ama birçoğu için bunu söyleyebilirim. Birçoğu yakın zamanda ilişkisini bitirmiş ya da karşı taraf bitirmiş olabilir arkadaşlar. Bir anda olmuş olabilir. Bir lafla, bir sözle, bir hareketle böyle olabilir. Demek ki beni izleyenlerin birçoğu yakın geçmişte ayrıldı. Olsun. Önemli olan gelecek kısmı. Şu an ve gelecek kısmı en önemlisi bence. Ve şu an bağımsızsınız. Yani kimseye bağlı değilsiniz. Tek başınasınız. Tek başınıza zaman geçiriyorsunuz ve bağımlılıklar ilişkinizi etkiliyor diyor. Ne kadar birine karşı çok bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsanız o kadar çok ilişkiniz etkileniyor. Bakın aniden yıkılmış arkadaşlar sizin ilişkiniz. Böyle taktığım bilekliğim şöyle değdi. Bu kart kendini gösterdi. Hiçbir zaman hiçbir şey durduk yere kendini göstermez. Demek ki aniden bir anda böyle şok edici bir şekilde bitmiş sizin ilişkiniz. Bilemiyorum, ben böyle yorumluyorum arkadaşlar. Benim yorumlama tarzım, şeklim bu şekilde. Evet. Bakın geri çekilmek kartı geldi, gördünüz mü? Geri çekilinmiş, bitmiş şeyler var burada. Bitmiş şeyler var. Geçmişte ne olmuş? Bazen böyle ardı ardına konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Sonra da böyle bir anda susuyorum ya. İçten içe o anı sorguluyorum arkadaşlar. <laughs> Bir de şuraya bir tane daha kart çekmek istiyorum ya. Bu ilişkinin sonu ne olacak bu hafta en azından? Bir de şu gelmek istedi. Evet. Böyle bir durum olacakmış. Bir tane daha mı çeksem gerçi bulacağım ama olsun. Yok yok, iyi. Gayet iyi. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle ilgili dediğim gibi bir anda bir şeyler bitmiş. Bir itiraf, bir durum, bir laf, bir söz. Bir şey olmuş böyle şok edici bir şekilde hiç ummadığınız anda ya da karşı tarafın hiç ummadığı anda bir şeyler pat diye bitmiş olabilir arkadaşlar. Şu anda aranızda soğuk bir enerji, sessiz bir enerji oluyor olabilir. Üçüncü durum, üçüncü kişi, üçüncü konu sebebiyle veya bir şekilde bir şeylerin açığa çıkması sebebiyle veya şok edici gerçekler sebebiyle bu kişiyle bitmiş olabilir diyor geçmişte. Zaten sürekli bu sizin bir ayrıl bir barış olduğunuz bir kişi de olabilir. Şu an için yalnızsınız. Kendi bağımsızlığınızı, kendi özgürlüğünüze odaklısınız. Şu anda bir şey yapmıyorsunuz pek fazla. Hani işinize gidiyorsanız işinize gidip geliyorsunuzdur yani öyle bir enerjidesiniz. Şimdi sanki böyle bir duygusal olarak bir acı çekme durumu var arkadaşlar. Hani üçüncü konu, üçüncü kişi demek istemiyorum sürekli ama maalesef bu kartı görünce bunu söylemek zorunda kalıyorum. Bir şekilde üçüncü meseleler, üçüncü konular sebebiyle birileri sanki hüküm vermiş ve kendi adaletini ortaya koymuş gibi hani. Ya gerçek anlamda bir adalet, mahkeme sarayına gittiniz, böyle bir sonuç çıktı. Herkes alacağını aldı ve kimisi böyle hiç beklemediği bir sonuçla karşılaştı. Kimisi de belki de sizinle ilgili öğrendiği şeylerden sonra bir anda bir şeyleri kestirip attı ya da siz karşı tarafla ilgili öğrendiğiniz şeyler sonrasında onu yargıladınız kendi içsel adaletinizle, muhakemenizle, mahkemenizle karşı tarafı yargılayıp belki de canını acıtmış olabilirsiniz, ilişkiyi bitirmiş olabilirsiniz. Şimdi ilişkide böyle bir güçlenme evresine girilecek arkadaşlar ama bunun için öncesinde bir geri çekilme, biraz sessizlik devam edecekmiş gibi görünüyor. Evet, bir şeyler şifalanacak aranızda, tekrardan bir şeylerin sohbeti geçecek. Tekrardan bir konuşma geçecek yani sizin aranızda. Güçlü bir durum olacak ama şu an aranızda bir güçlük olabilir. Yani ya birbirinize ego yapıyorsunuzdur ya gurur yapıyorsunuzdur. Hani barışmak isteseniz bile şu anda iki tarafta sanki doğru zaman olmadığını düşünüyor. Bazıları iletişime geçmiş olabilir ama hala biraz soğuk enerjide olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet.
Şimdi karşı taraf sizinle ilgili olarak şifalanmaya çalışıyor. Sanki o da acılar çekmiş, o da böyle bu ilişkide birazcık canı yanmış, burnundan gelmiş belli bir şeyler. Öyle hissediyor, öyle düşünüyor. Size karşı duyguları var bu kişinin, son derece duyguları var aslında. Ama bazen dengesini ayarlayamamış bu kişi. Bazen öyle davranmış, bazen böyle davranmış, bazen yıkıcı olmuş, bazen çok duygusal davranmış olabilir partneriniz size karşı. Ama bir şeyleri böyle bekletiyor, ağırdan alıyor, böyle çok fazla aktif değil yani size karşı şu sıralar. Öyle söyleyebilirim. Biraz böyle kendini şifalandırmaya çalışıyor. Sizinle ilgili düşüncelerini şifalandırmaya çalışıyor arkadaşlar ve kendisine çok da dengeli davranmadığınızı düşünüyor bu kişi. Siz ise bu kişiye karşı boş değilsiniz. Gayet de böyle sevgi dolusunuz ama şu sıralar kendinize yöneliksiniz. Yine de merkeze kendinize almışsınız ama elinizde bir kupa var, bir sevginiz var. Uzatıp uzatmamak konusunda kararsızlık yaşıyorsunuz. Hani uzatsam ne olacak, uzatmasam ne olacak? Sanki bir şeyler yoluna girecek de gibi böyle birazcık karanlık düşünüyor olabilirsiniz. Veya aydınlık düşünseniz bile karşı tarafın tepkisinin ne olacağını tam olarak kestiremediğiniz için şu sıralar birazcık kendi duygularınızı kendi içinizde yaşama potansiyeliniz mevcut görünüyor düşüncelerinizde. Yani tekrardan böyle aranız ısınsın istiyorsunuz. Yani hatta bu olanlara anlam bile veremiyor olabilirsiniz. Ama yine de bu kişiyi seviyorsunuz. Bir şekilde değer verdiğinizi görüyorum. Kalbinizde ise geleceğe yönelik bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Acaba bu kişiyle ne olacak? Yani bu nereye gidecek? Böyle bir ayrılıyoruz, bir barışıyoruz, bir öyle oluyor, bir böyle oluyor. Hani böyle bir şeyleri bekliyorsunuz sanki. Kimileri için arada yol mesafesi olabilir, şehir farklılığı olabilir, yaş farkı olabilir. Yani böyle bir farklılık olabilir. Bir şeyler böyle başlasın istiyorsun ama siz de böyle yavaş davranıyorsunuz. Siz de pek bir hareket etmiyorsunuz. Bir incinmişlik duygusu var sanki buralarda. Eylemlerinize baktığımda dediğim gibi yani siz diyorsunuz ki ben elimden geleni yaptım, çabalayacağım kadar çabaladım, artık sonuçlarını almayı bekliyorum. Hayır. Yani karşı taraf verirse verir bu sonuçları, vermezse de ben zaten yapacak bir şeyim yok diyorsunuz siz. Sanki öyle bir enerjiniz var. Aslında bu kişiyle buluşmak istiyor olabilirsiniz birçoğunuz. Belki dediğim gibi yine yol mesafesi olabilir aranızda sizin. Ama artık bir yön belirlemeye çalışıyorsunuz. Bir yol, bir yöntem seçmeye çalışıyorsunuz. Kiminiz bu mesafeleri bitirip barışmak istiyor, buluşmak istiyor yüz yüze. Kimileriniz için ise böyle ben bir farklı yöne mi gitsem artık hani yani Hani bu sessizlik nereye kadar bu sessizlik hani? Yani ben aynı zamanda bu belirsizliklerden de çok bıktım diyen bir tarafınız da var sanki arkadaşlar. Kimi akrepler böyle diyorken kimi akrepler böyle diyor olabilir. Siz bu kişiyle aranızda geçmişten gelen böyle karmik bağlardan gelen bir mutabakat olduğuna inanıyorsunuz. Diyor ki geçmişten birileri hayatınıza geri dönüyor. Yani bu kişi size gelebilir, size adım atabilir. Siz öyle olsun istiyorsunuz ya da yola çıkabilir, size gelebilir arkadaşlar. Bir de onun tarafına bakalım. Karşı tarafın duygularında birazcık bir belirsizlik görüyorum. Evet, size karşı duyguları var ama belirsizliğe düştüğü konular da var. Yani sizinle ilgili sanki böyle şüphelendiği, emin olamadığı, belirsizlikte kaldığı, işin içinden çıkamadığı, yani ya sizin ona karşı biraz ikili oynadığınızı düşünüyor sanki arkadaşlar. Yani sizin ona tam olarak net olmadığınızı, bir şeyleri böyle bulanık yansıttığınızı, bir şeyler böyle arkasından gizli işler çevirdiğinizi ya da birçok sır sakladığınızı düşünüyor bu kişi. O yüzden de size karşı güven konusunda çok hassas, yani çok fazla güvendiğini söyleyemem ben bu kişinin size karşı. Sevgisi var ama güveninin pek olmadığını düşünüyorum. Belki bu karşılıklı bir durumdur, bilemeyeceğim ama onun tarafında çıktığı için bunu söylemek zorundayım. Yani sizinle ilgili bir şeyleri sır perdesi olarak görüyor bu kişi ve o yüzden zaten emin olamıyor. Buna rağmen sanki bir harekete geçecek. Size karşı yönelebilir, yazabilir. Aranızda tekrardan iletişim çoğalabilir arkadaşlar. Eylemlerinde böyle bir istek çıkmış bu kişinin. Bakın önderlik et diyor. Yani önderlik edip ilk adımı atmayı düşünüyor bu kişi. Zaten bakın ne diyordu bu kartta da, geçmişten birileri hayatınıza geri dönüyor diyordu. Yolun açık kartı gelmiş. Demek ki partneriniz size karşı böyle bir gelme isteğinde arkadaşlar. Şu sıralar. Bakalım şimdi sizin korkularınız, hayaliniz, hedefiniz neymiş? Bir kere şu yoksunluk enerjisinden kurtulmak istiyorsunuz. Birbirinize karşı sevgi cimriliğinde, iletişim cimriliğinde, işte ya da maddi anlamda bir cimrilik yaşatıyor olabilirsiniz. Tam böyle bir şeyler oluşuyor, yeniden doğuyor diyorsunuz. Tekrardan aranız böyle buz kesiyor arkadaşlar size ve siz artık bu durumdan çok bıkmışsınız. Bu durum sizde bir korku uyandırıyor, bir tedirginlik uyandırıyor sanki ve siz artık bir daha bu duruma gelmek istemiyorsunuz. Bu durumu sizi artık bezdirmiş diyebilirim. Yani belki karşı tarafı da bezdirmiştir ama ben sizi sorduğum için sizde çıktı. Şimdi son olarak bir şeyler sonuca geldiğimizde bir durum bitiyor arkadaşlar. Bir durum bitiyor. Ama önce şu kısma geleceğim.
Şimdi yakın gelecekte ne olacak? Bir iletişim olacak. Yeniden bir şeyler başlayacak. Bir hareketlenme, bir tekrardan böyle bir ısınmaya başlayacaksınız. Böyle yine böyle soğuk, sıcak, soğuk, sıcak bir davranma olacak. Biraz tabii bekledikten sonra olacak bu arkadaşlar. Biraz böyle sessiz kaldıktan sonra olacak. Birileri yüreğinden geçenleri size söyleyecek. Ya da normal bir iletişime geçecek. İşte selam, merhaba, ne haber gibisinden hani daha sonra da yüreğinden geçenleri söyleyebilir karşı taraf size ya da siz böyle bir şey yapabilirsiniz ve ilişkinize yeniden şans verebilirsiniz bakın. Yani yakın gelecek için böyle çıktı. Sonuç için ise şöyle çıktı devamında. Bir durum bitiyor. Demek ki şu artık ayrılık durumu, bu sessizlik durumu bitiyor. Mutsuz son bitiyor arkadaşlar. Ama yine aranızda bir şeyler saklı durumlar var. Yani kadın da bir şey saklıyor, adam da bir şey saklıyor burada. Yani siz iki türlü de birbirinizden bir şeyler saklıyorsunuz arkadaşlar. Bundan dolayı ya suçluluk enerjisine, pişmanlık enerjisine giriyorsunuz. Gecelere kadar uykusuzluk geçiriyorsunuz bu konular yüzünden. Ya da karşı tarafa karşı şüphe veya kıskançlık dürtünüz olduğu için bu gizli saklı merak ettiğiniz örtülü durumlar sebebiyle sürekli böyle bir güven problemi yaşıyorsunuz. Ama bir buluşma, bir araya gelme, tekrardan böyle bir kavuşma, bu engellerin, mesafelerin yok olması gibi bir durum söz konusu. Bakın bu karta, araba kartı bu. Burada adam gelmiş, hızla gelmiş. Çünkü pelerini rüzgar öyle bir döndürmüş ki hani artık kadının tarafına doğru geçmiş pelerini, farkındaysanız şöyle. Yani arkadan rüzgar geliyor, pelerin böyle buraya doğru. Yani demek istiyor ki jet hızıyla yeniden birbirinizle barışacaksınız arkadaşlar. Evet, biraz belirsizlikler var bu ilişkide. Bazı karanlık yönler var yani, şimdi yok değil. Siz de biliyorsunuz ki bu ilişkide açığa çıkmayan şeyler var. Karşılıklı olarak açığa çıkmayan şeyler var ve zaten o yüzden birbirinize benziyorsunuz bu konuda. Yani partneriniz de sizin ondan bir şey sakladığınızı düşünüyor. Siz de sanki öyle düşünüyorsunuz. Ama kaderde bir iyileşmeye doğru gidiyorsunuz. Bakın kader çarkı kartı gelmiş. Böyle bir şeyler iyileşmeye başlayacak tekrardan aranızda diyorum ben. Bir de bir şey daha mı çeksem? Evet, böyle bazen çok böyle yük gibi gelebilir bazen bu ilişki. Biraz sorunlu bir ilişki olabilir dediğim gibi. Ama yine de böyle bir şeyler aranızda tutku var, cazibe var, böyle ateş enerjisi var yani sizin ilişkinizde. Yine de bir şeyler çabuk bitiyorsa bile başlıyor, bitiyor, başlıyor, bitiyor, başlıyor arkadaşlar.
Evet, böyle bakın hep ateş kartı geldi. Belki de hayatınızdaki kişi ateş grubuna mensup biri olabilir. Koç, aslan veya yay burcu olabilir. Bunu da eklemeden geçmek istemedim sevgili akrepler. Evet, bakalım. Başka ne var? Güç kartı. Evet, ateş. Çok fazla ateş gelmiş. Yani hayatınızdaki kişi muhtemelen ateş grubu arkadaşlar. Beni izleyenler özellikle. Partnerinizin yükselen ay burcu, Venüs burcu bir şekilde Koç, aslan veya yay olabilir. Evet. Sizin için de yorumum bu şekildeydi. Dilerim uyumlanabilmişizdir arkadaşlar. Uyumlanabildiysek bana bunu belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Hoşuma gider. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dilerim tekrardan yeni bir videoyla karşılaşırız. Eğer beni beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Alma verme dengesine uyum sağlayabilirsiniz. İsterseniz tabii ki. <laughs> Evet, bu şekilde. Dilerim hayatınızda her şey güzellikle hallolur. Dilerim güneş gibi parlayan günler geçirirsiniz. Aslan burçları. Evet, pardon. Aslan burçları dedim ya. Akrep burçları. Güneş gibi parlayın. Aslan enerjisi gelsin size de böyle. Aslanların o ışığı vardır ya. Sizin Plütonunuzu bir anda böyle ışıkla saçsın arkadaşlar. Evet, biriniz zaten ışık, biriniz karanlığı temsil ediyor. İkisi de çok derin şeyler. Çok havalı yani. <laughs> Her neyse sevgili akrep burçları, bir dileğiniz gerçek olsun. Evet, bir dileğiniz gerçek olsun. Bunu diğer burçlara yapmadım. Bu muma bakın. Bu ateşte bir şey dileyin. İçimden geldi. Hiçbir şey tesadüf değildir bence. Sizce de öyle mi bilmiyorum ama benim şu anda bir anda bile bunu yapmam bence bir mesaj taşıyor olabilir birçoğunuz için. Bence bir şeyler aydınlığa kavuşacak. Tekrardan sıcak enerjilere geçeceksiniz. Hiç üzmeyin tatlı canınızı. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Görüşürüz tekrardan. Bay bay.